Her iki merhum kardeşimize Rabbim rahmet eylesin. Merhametiyle muamele eylesin inşallah. Önce Hüseyin Güner amcamızın bir helalleştirmesini alalım. Ondan sonra diğer kardeşimizin cenaze namazlarını inşallah ayrı ayrı kılacağız. Evet kıymetli dostlar, Kavaklı Kaldırım Mahallesi'nden bir çınarımızı daha ebediyete uğurluyoruz. Yüz yıl aşkın bir ömür. O ömre nice anılar sığmıştır, nice hatıralar sığmıştır. Yani bir tarihi gönderiyoruz. Rabbim kendisine rahmet eylesin. Merhametiyle muamele eylesin. Bizler de bu ölüm hadisesinden ibret alabilenlerden olalım inşallah. Çünkü her zaman cenazelerde şunu söylüyorum. Madem ki kabrin kapakları kapatılmıyor, madem ki kabristana sevkiyat durmuyor, madem ki her doğan ölüyor, madem ki gençliğimiz elimizde kalmıyor, şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul buyursun. Yine şu fani alemden ebedi aleme uğurladığımız Hüseyin Güner amcamıza karşı olan haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim helalliğinizi kabul buyursun.
İkinci bir cenaze. Hasan oğlu Hüseyin. Ne güzel isimler konulmuş değil mi eskiden? Elhamdülillah. Değerli muhterem cemaat, sözün üzerine söz söylemeye gerek yok. Öbür Hüseyin Güleç abimize dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Cenab-ı Hak helalliğimizi, şahitliğimizi kabul eylesin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, ebedi yolculuğuna uğurlamak üzere olduğumuz merhum kardeşlerimize rahmetinle muameleyle, merhametinle muameleyle, aramızdan ebediyete uğurladığımız bu kardeşlerimizin hataları, günahları, kusurları var ise şu mübarek cuma gününün hürmetine bu kardeşlerimizin hatalarını, günahlarını, kusurlarını sen affeyle ya Rabbi. Geride bırakmış oldukları çoluklarına, çocuklarına, eşlerine, dostlarına sabırlar nasip eyle. Nasip eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Çek çek.